Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta sonu yine EREĞLİ, HEKTAŞ, SASA hisselerindeki düzeltmelerle alakalı son destek bölgelerini ve yukarı yönlü hareketler halinde gidebilecekleri alanları tespit et- etmeye çalışalım birlikte. Şimdi ilk olarak EREĞLİ hissesine geldiğimizde arkadaşlar, biliyorsunuz EREĞLİ hissesinde daha önceki paylaşımlarımızda e, ters bayrak oluşumlarıyla birlikte aşağı yönlü bir iki üç dört beş e, hareketinin oluşabileceğini ve hatta bu hafta üçüncü e, bölgeden dördüncü bölgeye doğru bir atak gelip gelmeyeceğini izlememiz gerektiğini ifade etmiştik. E, teknik açıdan üçüncü bölgeye gelen e, fiyatlama geride geçmişte bulunduğu bir rezonans bölgesi var. Şu bölgeye e, takılma ihtimalini tahmin ediyordum üç aşağı beş yukarı açıkçası. E, bu bölgede çünkü hisse fiyatlaması e, Ocak ayındaydı yanılmıyorsam, bir aydan fazla buralarda tutunmaya çalışarak bir kuvvetli destek bölgesi oluşturmuş oldu. Şimdi ilk etapta buraya tutunan hisse fiyatlaması buradan toparlayıp bir e, yukarı yönlü ivme kazanmaya çalışacağını tahmin ediyorum. Özellikle bu bölgede Perşembe günü gelen hacimli bir tepki alımıyla birlikte hisse fiyatlaması yirmi yedili rakamların üzerine de çıkmıştı. E, fakat daha sonrasında tekrar e, ertesi gün böyle yatay bir seyir izleyerek e, hacimlerin durumları böyle e, çok kuvvetli olmadığını işaret etti. E, artık bu bölgede bir dip oluşumu yapma eğilimi göstereceğini tahmin ediyorum ben. yirmi altı yirmi altı seviyesi ve üst bölümde de yirmi yedi yirmi sekiz seviyesi direnç bölgesi, destek ve direnç bölgeleri olarak hissenin karşısına çıkacaktır. Teknik açıdan ilk etapta beş günlük ortalamanın üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini her zaman ifade ediyorum. Bizim kaos bölgesi olarak nitelendirdiğimiz E M A ortalamalarının birbirinin içine girmesi hissedeki durumu karmaşık hale getirecektir. Teknik açıdan da bu yüzden e, yukarı doğru ataklarda en yüksek E M A ortalamasına kadar gidip tekrar bir düzeltme eğilimi içerisine girmesi hissede e, kaçınılmaz olarak gözüküyor benim kanımca. E, bu yüzden de e, hisse fiyatlaması eğer beş günlük ortalaması ve bir üst bantta bulunan yirmi sekiz altmış altılı seviyelerin üzerine çıkabilirse bir otuz seksenlere kadar gitme hevesinde olabilir. Tabii e, piyasa pozitif olur da yukarı yönlü hareket devam ettirmeye e, amacı güderse spek diyelim. Bu kırmış olduğu mavi desteğe bir e, temas da gelebilir. E, burada hareketlerin ne şekilde olduğuna dikkat etmek gerekecektir. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyel hareketinin devamı için özellikle R S I'nin kendi ortalamasını kırması ve özellikle günlük periyotta tekrardan R S I elli üzerine atabilirse piyasadaki e, alımların güçlenebileceğini de ifade etmiş olalım teknik açıdan. Şimdi e, ilk etapta yirmi altı seksen dört seviyesinde bulunan H U L on dördün üzerinde iki günlük bir kapanış yapmış durumda. Bu hisse için pozitif. Bu noktadan sonra hisse yukarı yönlü hareketlerinde E, yirmi sekiz otuz iki ve üst bölümde bahsettiğimiz otuz seksen sekiz direncine doğru hareketler yapma ihtimali, e, olabilir. Bu hızlıca da olabilir arkadaşlar, e, veya sindire sindire çok yavaş da olabilir. E, özellikle bu noktaları, e, kaçırmamak lazım. Yani bir anda yukarı doğru iğneler şeklinde de gelebilir. Birkaç gün içerisinde hızlıca kaçıp, e, sert bir düzeltmeyle tekrar gelebilirler. E, buradaki tabii piyasanın koşullarına bağlı olacaktır teknik açıdan. Buradaki hareket alanını izlerken bu şekilde izlemekte fayda var. Ee, yine aylık pivot değeri olarak yirmi dokuz yetmiş üçün altında kalması hisseye de belli bir baskı oluşturacaktır. Bu bölgede yapılan tepki eğer o dediğimiz gibi gerçekleşirse yukarı yönlü tepki üzerinde de yirmi dokuz yetmiş üç üzerinde kalıcı olup, e, hacimlerin ne durumda olduğunu ta-, e, takip ediyor olmak gerekir. E, bu noktada hani günlükte ben takip edemiyorum diyen arkadaşlara ise, e, özellikle dört saatlik grafiklerde hisseyi, e, yakından takip ederek yine bahsettiğimiz dirençlere yakın dirençler beş yirmi kesişimleri takip edilebilir. Mesela, e, dört saatlik grafikte E M A yirmi birin üzerindeki kapanışlarda, e, hisse fiyatında, e, bir al sinyali olarak, e, değerlendirilebilir. Zira baktığımızda teknik açıdan hissede, e, fiyat dipleri aşağı düşerken R S I diplerinin yukarı doğru hareket ettiğini, burada bir pozitif uyumsuzluk yakalandığını ve hisse fiyatında hani yirmi sekizli rakamlara doğru bir ilerleme söz konusu olabileceğini işaret ediyor bize. E, bakalım bunu, e, pazartesi beklediğimiz şekilde gerçekleştirebilecek mi? E, bunu net, net bir şekilde, e, görmüş olacağız teknik açıdan. Evet, ikinci hissemiz HEKTAŞ hissesine geçelim. HEKTAS hissesinde biliyorsunuz arkadaşlar, ben de daha önce de, e, bu noktada yine bir ters filama eğilimi içerisinde olduğunu hissenin özellikle beş yirmi kesişimiyle birlikte, e, alt destek bölgesine çekileceğini ifade etmiştik. E, bu noktada yine karmaşa bölgesi olmasa da teknik açıdan hisse fiyatının beş günlük E M A yirmi birin, aylık pivotun, H U L yüzün, e, altında kaldığı, e, fiyatlamaların güçlü sat bölümüne geçtiğini söyleyebilirim. E, yine HEKTAŞ hissesinde artık son durak R S I elli kaldı. Buradan hisse fiyatlaması bir tepki verme mücadelesi gösterip göstermeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Hacimlere baktığımızda ortalamaların altında satış hacimleri geldiğini, fakat, e, şu an için hani bir yatay eğilime geçiş göremediğimi söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda beş günlük ortalamanın ne kadar altında kalmışız. Şeyleri kapatalım arkadaşlar. otuz otuz yani bir lira altında şu an için. İlk etapta hisse fiyatlamasının pozitife dönebilmesi için teknik açıdan arkadaşlar beş günlük ortalamanın üzerinde bir kapanış yapması gerektiğini söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde dört saatlik desteklerde baktığımızda E M A yüz kırk dört seviyesinde yirmi sekiz altmış sekiz seviyelerine yakın bir yerden bir destek bulduğunu görüyoruz. Hisse fiyatı yirmi sekiz altmış sekiz seviyesini destek baz alarak e, buradan dönüş yapabilir ve e, dört saatlik periyotta özellikle beş yirmi bir kesimi gerçekleştirebilirse, E M A yirmi bir seviyesinin üzerine atabilirse tekrar bir toparlama eğilimi gösterebilir. Bu noktada yine biz her zaman kullandığımız e, Hull sistemle de baktığımızda arkadaşlar e, Hull on dört elli kesişimleri hisse fiyatlamasında önemli bir e, direnç bölgesi olan Hull yüzde doğru ataklar sergileme anlamına gelir. Şu bölgede mesela yapmış arkadaşlar, gelmiş burada bir kesişim gerçekleştirmiş. Sonra Hull yüze doğru gidip tekrar aşağı doğru bir satış yemiş. Yani burada çizdiği L veya ters bayrak dediğimiz olayı şu bölgede bir tur daha yapıp bir daha aşağı basarlar mı? Hep birlikte şahit olacağız bunu yaşayarak. Ama e, teknik görüntüye baktığımızda günlük periyotta da Hull yüzün e, Hull on dördün altında, Hull ellinin yüzü de aşağıya kestiğini görüyoruz. E, bu noktada artık dediğimiz gibi son nokta e, hisse fiyatlamasında R S I ellinin kırılması halinde e, bu satış baskısının daha da e, artma ihtimali söz konusu olur ki e, bu da açıkçası hisse için daha derin düzeltmelere sebep olabilir e, diye hatırlatmış olalım. Daha kısa periyotlarda hani durumlar ne, tepkiler ne olabilir diye baktığımızda e, şu an için dört saatlikte Hull on dördün üzerinde tutunmaya çalışan bir görüntü sergilediğini görüyoruz. Saatlik periyotta anca böyle yeni yeni yatay eğilime başlamaya çalışıyor. Ee, özellikle saatlik periyotta da E M A iki yüz otuz üçün altında olması hissede negatif baskıyı arttıracaktır. Yukarı yönlü hareketlerde eğer e, saatlik periyotta beş yirmi bir kesişimleri gerçekleşirse arkadaşlar yukarıda E M A iki yüz otuz üçün otuz bir on altının geçilip geçilmeyeceği önemli olacaktır. Buraya kadar tepkiler verip tekrar e, aşağı doğru bir e, baskı yiyebilir şeklinde hatırlatmamızı yapmış olalım. Ee, daha sonrasında ise yine diğer bir hissemiz düzeltme seviyesinde olan yine SASA hissesine geçmek istiyorum. Ee, hızlıca anlatalım bunu da. Videoyu çok da uzatmaya, e, uzatmaya gerek yok diye ifade edelim. Şimdi SASA hissesinde de arkadaşlar beş günlük ortalamanın altına e, eğrildikten sonra hisse fiyatlaması teknik açıdan gördüğünüz gibi beş yirmi kesiş, yirmi bir kesişimi de gerçekleşti. Bu noktada ise e, Cuma bir kapanışında bir yukarı yönlü tepki e, geçirmiş olsa da yukarı doğru kırk iki on dört seviyesinde bulunan E M A yirmi bir ve beş günlük ortalamanın üzerine atamadığını görüyoruz. Çok yakınında olmasına rağmen bakalım bu e, şekil itibariyle e, bu alanı kırıp tekrar yukarı doğru bir ivme gösterebilecek mi? Bunu şu şekilde bir alt bölgeye taşıyıp şuradaki mavi çizginin yani kırk iki yirminin üzerine atması gerektiğini ifade edelim. Hani bu bölgede böyle e, Hareket alanını sağa doğru kaydırarak fiyatlamada bu bölgede mal çıkma eğilimi içerisinde olduğunu düşünüyorum Sasa'nın. E, satışları çok güçlü yapmayarak ufak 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 bu bölgede güzel e, mal dağıtıldı gibi görüntüsü var. E, teknik açıdan tabii ki SASA uzun vade için kesinlikle kötü bir hisse değil ama e, muhakkak ki düzeltme alanlarında e, net bir şekilde izliyor ve görüyor olmakta fayda var. E, zira ben e, H U sistemin on dört elli kesişimiyle birlikte hissede e, negatif baskının artacağını, işte yakın destek bölgelerini çizgilerimizde daha önceki e, videomuzda da paylaşmıştık. Biz bir önceki videomuzda, geçen haftaki videomuzda paylaştıktan sonra hisseye baktığımızda şu bölgede e, kırk dört, bakalım kaçmış? Evet, kırk dört yirmi sekiz haftayı kapatmış. Bu hafta e, kapanış kırk bir seksen. E, bu noktada da e, yukarıdan aşağıya baktığımızda hemen hemen iki buçuk liralık e, bir geri çekilme oluştuğunu görüyoruz hisse fiyatlamasında. Ha, daha ne kadar aşağı doğru gitme ihtimali var diye e, takip edecek olursak bir alt bölgede otuz sekiz seviyesinde bulunan e, E M A elli beş seviyesini dikkatli takip etmek gerektiğini, yine bu bölgede daha önce R S I elli seviyesinden tepki alıp yukarı yönlü yaptığı ivmeyi tekrar yapıp yapamayacağı önemli olacaktır. R S I elliye sarkmadan bir toparlama eğilimi gelmiş gibi gözükse de e, hacimsel e, alan burayı çok desteklemedi gibi geldi bana. Hani biraz daha kuvvetli hacimler, hani satış hacimleri daha baskılıydı. Bakalım burayı kırıp geçip e, bir üst destek bölgelerine çıkabilecek mi? Özellikle şu bölgede de yine bahsettiğim gibi kırk iki yirmi üzerindeki hareketleri e, takip edilmeli ve kırk iki yirmi iki eğer geçilirse destek olarak e, takip edilebilir hale gelecektir. Yine e, teknik açıdan e, arkadaşlar baktığımızda şöyle grafikleri kapatalım. Aylık pivot değeri olan kırk bir nokta otuz seviyesinin üzerinde tutunma mücadelesi olduğunu, içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu çok önemli olacak. E, dediğim gibi kırk bir otuz üzerinde kalıp kırk iki yirmi, daha sonrasında kırk üç seksen sekiz, kırk dörtlü rakamlar, hani bir ikili tepe eğilimi içerisine doğru girecek mi, yoksa e, kırk bir otuzu aşağı kırarsa özellikle tekrardan e, bahsetmiş olduğumuz R S I'nin e, negatif baskısı altına girme ihtimali doğar. Hele ki R S I elli aşağıya kırar ve E M A elli beş seviyesinde de hisse fiyatlaması tutunamazsa negatif baskı artacaktır. Bu yüzden de e, teknik açıdan e, yakın e, seviyede hisse fiyatının gördüğü en düşük seviye olarak şurayı işaretleyelim. otuz dokuz doksan sekiz, yani kırk liranın altına sarkması halinde hisse fiyatlamasının otuz sekizlere doğru e, geri çekilme ihtimali artacağını ifade etmiş olalım arkadaşlar. E, hissede e, kritik durum, kritik nokta olarak bu bölgeyi işaret edebiliriz.
Evet, son olarak da e, ben Petkim hissesine bakmak istiyorum. O da düşüş trendine devam ediyor hızlıca. Bu noktada bir e, geri çekilme alanı oluşturup bir destek noktası bulabilir mi diye baktığımızda e, e, Fibonacci, trend temelli Fibonacci çektiğimizde sıfır altı yüz on sekiz seviyesinden bir tepki verdiğini görüyoruz ve bu tepkiyle birlikte daha önce e, hareket alanı olarak bizim destek ve direnç bölgesi olarak çizdiğimiz iki destek bölgesinin arasına sıkıştı hisse fiyatlaması, yani sekiz elli sekiz doksan sekiz. E, hisse fiyatı eğer sekiz doksan sekiz üzerinde kapanışlar yaparsa ilk etapta dokuz kırk dokuz seviyelerine gelme ihtimali e, söz konusu olur ki özellikle bu dokuz kırk dokuz ve üst bölümdeki on kırk beş bandında rezonans bölgesi burası. Hani bu hareketleri kırıp bunun üzerine atar ve üçgeni yukarı doğru kırabilirse Fibonacci bir seviyesine doğru gitmek ister e, teknik olarak. Burada klasik bir Fibonacci A B C D e, hareketi yaşamış oluruz. Bakalım e, teknik olarak da bu bölgede özellikle yukarı yönlü hareketin başlangıcı için sekiz doksan sekiz seviyesinde yine bahsettiğimiz beş günlük ortalamamız var. Burayı e, kırıp üzerinde kapanış yapması gerektiğini hatırlatmış olalım. Yine yakın direnç noktası olarak H U L on dördünde sekiz doksan ikide olduğunu ifade etmiş olalım. R S I'nin e, kendi alanında hani bir ikili dip seviyesine yakın olduğunu görüyoruz. Bir önceki R S I dip seviyesi e, fiyatsal olarak oldukça aşağıda yedi otuzlardayken şimdiki R S I dip seviyesi sekiz altmışlara denk geldi. Buradan eğer bir dönüş gerçekleştirir ve R S I kendi ortalamasının üzerine atarak tekrardan e, bir dük olur, kırılım gerçekleştirirse teknik açıdan üst seviyelere doğru gitme eğilimini e, devam ettirebileceğini ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, e, herkese iyi pazarlar diliyorum. Önümüzdeki hafta içinde bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi